Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ. يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ. أَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنشِرُونَ. لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا. فَسُبْحَانَ اللّٰهِ رَبِّ الْعَرْشِ عَمَّا يَصِفُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden 19, 20, 21 ve 22.
Allah müstekbirleri sevmez.
ayetler.
O bakımdan ilim öğrendikçe ki en büyük istikbar dayanağı veya kulu istikbara en çok sevk eden şey ilimdir. Bunu geçmişte de böyle tespit etmişler, bugün de yarınlarda da. Yani para değildir, İnsanların çoğu para zanneder. Hayır, ilim insanı müstekbir yapmaya en çok yarayan şeydir. O bakımdan geçmiş yüzyılın bakın bakalım, o yüzyılın zenginlerini mi biliyorsunuz yoksa o yüzyılın işte büyük ilim adamlarını mı? Hangileri insanlık nazarında daha itibarlı, daha üstün, daha cakalı, havalı her neyse oldular? İlim sahipleri, onların para da önlerine serildi. Çünkü ilim paraya da hükmeden, bilgi hepsinin üstünde bir şeydir. O yüzden ta meleği alada Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'i meleklerin karşısına bile ilim ile çıkardı. Dolayısıyla öğrendikçe kendisini müstekbir sayan, hatta ilmin yapay versiyonu bile istikbara yol açabilir. Yani doğru düzgün bir şey bilmiyor ama bildiğini zannettiği için bile adam müstekbir olabilir. Her halükarda nasıl ve hangi yolla istikbar ederse etsin, ister ilimle, ister filmle, ister şöhretle, ister parayla, isterse çok bir şeysi olmadığı halde fakirliğine rağmen dikliğinden, diklenmesinden geçilmiyor.
ve sahip olduğu az şeylerle bile olsa dikleniyorsa diklenme diklenmedir ve bu diklenmeyle kulun varacağı yer Allah Azze ve Celle karşısında hidayet değildir. Cenab-ı Hak böylelerinin önüne hidayeti açmaz ve bu hal üzere ölenleri göğün kapılarıyla kapatacağını söyledi. İnnellezîne kezzebû biâyâtinâ وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا لَا تُفَتَّحُ لَهُمْ أَبْوَابُ السَّمَاءِ. Ayetlerimizi yalanlamış ve onlara karşı diklenmiş olanlara göğün kapıları açılmaz. لَا تُفَتَّحُ لَهُمْ أَبْوَابُ السَّمَاءِ. Göğün kapıları onlara açılmaz. وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ. Ve cennete giremezler. İstikbar kişinin önünü böyle kapatır, tam manasıyla kapatır. Müstekbir olmamak ise kulun önünü açar. Buradan baktığımızda Ebu Cehil'in önünü kapatan neydi? Hazreti Ömer'in önünü açan neydi dediğimizde Hazreti Ömer'in önünü istikbardan vazgeçip kalbinin yumuşaması ve hele anlat şunu, oku hele bana da şunu diye Hakk'a fırsat tanıması, oluk oluk Hakk'ın böyle kalbine doğru akmasına yol açtı. Ebu Cehil'in önünü kapatan ise her halükarda hiç fırsat vermemeye, hiç ödün vermemeye, her halükarda kuyruğunu dik tutup Hakk'a karşı sertçe ve hiçbir bakımdan en küçük bir biçimde tevazuya yanaşmaması, bunu öyle diklene diklene ölüme kadar götürdü. Cenab-ı Hak dedi ki bu keşişler, rahipler duydukları zaman sana indirileni gözlerinden yaş gelip dediler ki Rabbena âmennâ, Rabbimiz biz de iman ettik. Fektubnâ ma'aş-şâhidîn, bizi de buna tanık olanlardan yaz. Biz de bu hakka tanık olduk ve tanıklığımızı ikrar ettik. Müstekbir olsaydı tanık olduğu zaman ikrar etmezdi. O yüzden iman kalp ile tanık olmaktan öte dil ile bunu deklare etmek, etrafına ben şahit oldum buna, bu gerçektir diye ifade edebilmek. Düne kadar var olan pozisyonunu, kariyerini, karizmanı bununla ters düşse bile onumsamamak. Varsın onlar heder olsun, yeter ki hak âli olsun, hak yücelsin. Ben de hakkı yücelten bir ifadeyle hakkın tarafında yer alayım. Düne kadar yanlışmışım diyebilmek kulun önüne hidayet sürecini açar. Ama insanların bir kısmı istikbara öyle tutunurlar ki, mesela Ebu Talip Bunu ölünceye kadar sürdürdü. En son artık sekeratında git gel gibi olacak, böyle robotik bir git gel yaşıyor sanki. Resulullah'ın ümidi son kertede. Hadi olsun diye nasıl çırpınıyor ama dedi ki Mekke kadınlarının beni dillerine dolamasından endişe ediyorum. Ölünceye, ölmeye yakın Ebu Talip ölümden korktu da iman etti derler sonra bana. Ney engel oluyor? Nasıl bir istikbar bu? Varsın Mekke kadınları seni yerden yere vursunlar. Sen hakkı yücelt, hakkı tut kaldır. Yeğeninin dilinden duyduğun bu muazzam kalbini saran, hak olduğunu apaçık gördüğün şeyi şehadetinle taçlandır. Bunu ifade et. Kes zamanın akışını, durdur bu gidişatı, hakka taraf ol. O kelime-i şehadet getirip batıda o küçük küçük mescitlerde, diplerde, bodrumlarda, katlarda, onlar bizim mescitlerimizden belki daha basit, daha sade, daha ev tipi şey ama ne şehadetler yükseliyor oralarda. Nasıl gözyaşlarıyla bu şehadetler insanların içerisinde duygu seli olup hissediliyor, birinden diğerine akıyor, bulaşıyor. Bu nasıl bir şey? Resulullah Ebu Talip'ten de bunu bekledi. Gözünün içine baktı ama inneke la tehdi men ahbebte ayeti tecelli etti. Sen sevdiğine hidayet edemezsin. Biz bakarız duruma, istikbardan vazgeçerse önünü açarız. İstikbardan vazgeçmezse bizimle Mekke karıları, Mekke kadınları arasında kalıp Mekke'nin o yaşlı kadınları iyi dedikodu yaparlar, durumu iyi takip ederler. O günkü medya o. Onların diline düşmeyeceksin. Onlar seni yerden yere vurmayacaklar. Onlar senin itibarına kastetmeyecekler. Koruyacaksın kendini. Eğer senin itibarın Allah Azze ve Celle'nin kibriyası yanında ona la ilahe illallah ile hamd edip, tesbih edip, takdis edip yüceltme karşısında sıfırlanmıyor ise o zaman sen hidayete muvaffak olamazsın. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki onlar deyince kıssisler ve rahipler فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ, Cenab-ı Hak da dedi ki فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا cennâtin. Allah da onları karşılıklandırdı. Ne ile? Daha sözleriyle. بِمَا قَالُوا cennetin. O söz onlar kolay söz değil. O bütün geçmişi Bıçak gibi kesen, bütün müktesebatından bıçak gibi vazgeçen. Şimdi adam cemaatinden bile vazgeçmiyor. Görüyor, bakıyor ki bazı hususlarda batıl ama ben bunu anladım, kavradım ama söylersem dışlanırım diye ve ben onların arasında bu kadar yıldan beridir vardım diye. Ki yani İslam dairesi içerisinde olan bir şey. Öteki içinde doğduğu annesini, babasını, milletini, milletin getirdiği hamiyet de var. O da kolay değil. Yani düşünün ki Ermenisiniz, dininizi bırakıp Türk'ün dinine geçiyormuş gibi. Yani Müslüman oluyormuş gibi değil de düşman bir milletin dinine geçiyormuş gibi. Bunlar çok zor şeyler. Ama bu kimseler öyle yürekli kimseler ki istikbar onların önünü kesemedi. Dediler ki فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. Ya Rabbi bizi de şahitlerden yaz. Cenab-ı Hak daha onlar bir tane amel bile yapmamışken hemen dedi ki فَأَثَابَهُ, bunun üzerine karşılık verdi Cenab-ı Hak. بِمَا قَالُوا demelerinden ötürü. Daha sözleri بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا. Altından ırmakların aktığı cennetler ile Cenab-ı Hak onları karşılıklandırdı. Dolayısıyla çok öteden gelince ecir katlanmaya başlar. Buradan bir kimsenin istikbardan vazgeçmesi, zaten İslam toplumu içerisindesin. Önündeki eşik şu kadar. Yani bir hurafeyi atlayacaksın sadece. Bir batıl töreyi, bir batıl yanlışı geçeceksin. Ama onun atladığı basamak seninkinin 10 katı, 20 katı, belki 100 katı. O yüzden Allah Azze ve Celle daha o kelime ile فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا. Şimdi bazıları diyor, bunlar iman edince birdenbire günahları sıfırlanıyor mu? Evet, sıfırlanıyor. Hazreti Resul-i Ekrem böyle haber verdi. Bu adaletsizlik değil mi? Ne münasebet! Onun hangi zorluğu aşıp bu kelimeyi kullandığını sen biliyor musun ki? Bunun ölçeklerini, büyüklüklerini, tartısını, ölçüsünü mü bildiğinde onu adaletsizlik sayıyorsun? Bunu Allah Azze ve Celle biliyor ve Allah Azze ve Celle zorlukların şiddetini en iyi bilen O. Önceden de konuşmuşuzdur, bir kızcağızın iman ederken Amerikan toplumunda artık imanın dibinde edip etmeme noktasında zorlandığı yerde şöyle bir ifadesi vardı. Sanki bir tahterevellideyim, bir tarafta ben varım, karşı tarafta bütün Amerikan toplumu var. NASA'sıyla, ondan sonra üniversiteleriyle, bütçesiyle, hepsi orada, ben tek başıma buradayım. Hepsine diyorum ki siz yanlışsınız, ben gittim bir doğru buldum. Nereden buldun doğruyu? Doğu toplumlarının bir kitabında buldum.
Yok canım yanılıyorumdur deyip vazgeçiyordum. Tekrar okuyor, tekrar inceliyor. Hayır, bu hak, onlarınki batıl. Ve en sonunda bununla yeniştim, baş ettim. Bütün bir o tahterevellinin karşı tarafındaki koskoca bir milyonlarca insanı tek başıma tarttım ve ben ağır geldim ve iman ettim. Bu süreç öyle kolay bir süreç değil. O yüzden Cenab-ı Hak فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.